Tarım makinesinin arasına eli sıkışan gencin yardımına itfaiye ekipleri koştu. Olay Mardin'in Mazıdağı ilçesinde meydana geldi. 20 yaşındaki Mahmut E. babası arazisini sürerken tarım makinesinin üstüne çıktı. Makinenin içinde bulunan tohum ve gübreyi kontrol etmek için makine kapağını açan Mahmut E'nin sağ eli makinenin demir çubuklu döner aksamı arasına sıkıştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri bir saatlik çalışmanın ardından gencin elini sıkıştığı makine parçasıyla birlikte çıkarttı. Sağlık ekipleri tarafından ambulansla Mardin Devlet Hastanesi'ne kaldırılan gencin hastanedeki tedavisinin sürdüğü öğrenildi.